Sınıfta basit bir elektromıknatıs düzeni oluşturan fizik öğretmeni mıknatısın çalışma prensibini anlatmıştır. Fizik öğretmeni elektromıknatısı öğrencileri incelemesine izin verdikten sonra akıllı tahtada bazı resimler göstermiştir. Buna göre hangi görsellerde elektromıknatıs kullanılmıştır şeklinde soruluyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi araba çöplüklerinde de var. Bir demir blok geliyor arabanın üzerine, sonra o arabaya yapışıp sonra onu bir yere götürüp bırakıyor. İşte burada arkadaşlar aslında normal bir mıknatıs yok. Elektromıknatıs var. Yoksa araba ya yapıştığında o normal bir mıknatıs demir oksit bileşiği olsaydı ayırmak için bir de uğraşacaktık. Burada akım sayesinde kontrol edilebilir şekilde burada bir elektromıknatıs oluşturuluyor ve akım azaltılınca mıknatıs özelliği azalttığı için bu demir blokları bırakmış oluyor. Ve arkadaşlar burada elektromıknatıs düzeneği var. Yine maglev trenleri dediğimiz yüksek hızlı trenlerde de yerle bağlantısını kesecek şekilde kocaman bir tırı düş, e, treni düşünün arkadaşlar. Bunu ne yapıyor? Yerden havaya kaldırıyor. Bunu güçlü mıknatıslarla sağlıyorlar. Elektromıknatıslarla sağlıyorlar. Süper iletken malzemeler kullanıyorlar. Ve arkadaşlar burada elektromıknatıs özelliği kullanılmış. Yine e, görsele baktığımız arkadaşlar bu bir M R cihazı. E, M R cihazlarında da yine e, elektromıknatıs özelliğinden yani güçlü mıknatıslar kullanılıyor. Manyetik rezonans anlamına geldiği için burada da yine bir elektromıknatıs kullanılmış oluyor. Ondan dolayı da burada hepsinde bir elektromıknatıs kullanılmıştır deriz. İndüksiyon akımının günlük hayatta kullandığımız alanlardan en önemlisi ısıtma işlemidir. Akım makarasından alternatif akım geçtiğinde manyetik alan oluşur. Alternatif akımın yön değiştirdiği hızla oluşan manyetik alanda yön değiştirir. Bu değişken manyetik alanın içine iletken bir malzeme konulduğunda iletkenden akım oluşur. Oluşan bu akım elektronlar hareketine, elektronların hareketine karşı bir direnç oluşturur. Bu direnç iletken malzemenin çok hızlı bir şekilde ısınmasına sebep olur. İndüksiyonla ısıtma işlemini anlatan fizik öğretmeni öğrencilerinden bu yöntem ile ısıtma işlemine örnekler vermelerini istemiştir. Buna göre hangi öğrencilerin verdiği örnekler indüksiyon ile ısıtma işlemine örnek olarak gösterilebilir? Yusuf evlerine yeni aldıkları indüksiyon ocağını örnek olarak göstermiştir. Zaten arkadaşlar indüksiyonla bir akım elde edildiği için indüksiyon ocağı da buna bir örnek olarak verilebilir. Berat belgeselde izlediği metal eritme kazanlarını örnek olarak göstermiştir. Yine metal eritme kazanlarında çok yüksek hızıya, e, ısıya ihtiyaç var. Ve onun için de arkadaşlar büyük akım kullanılarak burada indüksiyon akımından yararlanılıp haliyle e, manyetik alan etkisiyle bu şekilde daha yüksek sıcaklıklara ulaşılabiliyor. Burada da yine kullanılan malzeme arkadaşlar indüksiyonla ısıtma işlemi. Yine Semih de su ısıtma için kullanılan kettle örnek göstermiş. Kettle ise arkadaşlar elektrik akımı geçince resistans dediğimiz içinde bir direnç var. O ısınıyor.
Isınınca içerideki suyu ısıtmış oluyor. Ve bu arkadaşlar indüklemeye bir örnek değildir. Normal elektrik akımı kullanılarak manyetizmadan yararlanmadan elde edilen bir ısıtma işlemi olduğu için cevabımız Yusuf ve Berat'ın söylediği D seçeneği doğrudur diyeceğiz.